Herkese selamlar, umarım güzel bir akşam geçiriyorsunuzdur. Şimdi hava durumu hakkında detaylı bir konuşma yapacağız çünkü oldukça dikkat edilmesi gereken bir durum var. Akdeniz'deki sel felaketi, hafta sonu beklenen soğuk hava, kuvvetli rüzgarlar, fırtına ve bu soğuğun kar yağışına etkisi gibi pek çok konuya değineceğiz. Yalnızca soğuk havanın kar yağışı oluşturmadığını, aynı zamanda yağışın da gerekli olduğunu unutmayalım. Şimdi ise detaylı bir şekilde hangi bölgelerde ne olacağını adım adım inceleyelim. Öncelikle Sibirya kökenli soğuk hava ve kuvvetli rüzgarlar Marmara, Ege ve Batı Karadeniz kıyılarını etkisi altına alacak. Bu soğuk rüzgarlar hem sıcaklıkları düşürecek hem de hissedilen sıcaklıkları daha da soğutacak. Avrupa'da yüksek basınç alanları bulunuyor, ancak bu alanda çok kalmayacağız. Güney bölgelerde etkin sağanaklar devam ederken, Akdeniz çevresinde Antalya ve civarına ek olarak 70-75 mm yağış bekleniyor. Soğuk hava Sibirya kökenli olarak önce Marmara'ya girecek, ardından orta ve kuzey bölgeleri etkisi altına alacak. Bu hava dalgası hafta sonuna kadar iç bölgelerde kar yağışlarına yol açabilecek. Özellikle Bursa çevresinde kar bekleniyor. Ayrıca, kar yağışı ve kar kalınlığı konusunda Trakya, Çanakkale, Bolu gibi illerde karla karışık yağmur ya da kar yağışı görülecek. Cuma gecesinden itibaren Marmara'nın güneyi, Bursa ve İç Anadolu'da kar bekleniyor. Bursa'nın yüksek kesimlerinde 4-5 santim kar birikmesi mümkün, şehir içinde ise kar yağışı görülebilir. Yüksek bölgelerde kar kalınlığının 45 cm'ye kadar ulaşma olasılığı bulunuyor ve aynı zamanda daha yoğun kar yağışları Doğu Anadolu ile İç Anadolu'nun doğusunda da bekleniyor. Önümüzdeki günlerde yeni yıla doğru kısa bir duraklama yaşanacak, ancak yılın ilk günü geçildikten sonra ikinci ve üçüncü günlerden itibaren Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da yeniden kar yağışları görülebilir. İstanbul ise bu süreçte karla karışık yağmur alabilir, ancak kar yağışı çok kuvvetli olmayacak. Bu durum birkaç gün sürebilir ama daha fazlası şimdilik öngörülmüyor. Ocak ayının detaylarına ise kış tahminimizle birlikte daha sonra değineceğiz. Şimdi ise İstanbul, Ankara ve İzmir'e bakalım. İstanbul'da yağışlar önümüzdeki 4-5 gün boyunca aralıklarla devam edecek. Hafta sonuna yaklaşıldıkça yağış miktarı azalacak ve başlangıçta sağanak şeklinde olacak. Ancak kuvvetli rüzgarlar ve fırtına, sıcaklıkları 11-12 derecelerden 6-7 derecelere düşürüp orada tutacak. Yeni yılın ilk birkaç günü geçtikten sonra sıcaklıklarda bir artış gözlemlenecek. Başkent Ankara'da ise hafta sonunda yağmur zayıflayacak, ancak cumartesi akşamı ve pazar günü karla karışık yağmur ihtimali bulunuyor.
Pazartesi günü ise kar yağışı oldukça az olacak ve yağış miktarı neredeyse hiç olmayacak. İzmir'de ise yağışlar son bulmaya yakın ama ilerleyen günlerde ara ara tekrar gelecek, ancak önceki günlerdeki kadar kuvvetli olmayacak. Şimdi ise bir yağış simülasyonu ve uzun vadeli yağış haritasına hızlıca göz atalım. Akdeniz'deki sağanaklar devam ederken, Marmara, Karadeniz ve iç bölgelerde yağışların azalacağı gözlemleniyor. Kış tahminimizle ilgili detayları ise kısa süre içinde paylaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar, hoşça kalın.